Merhaba arkadaşlar. Biraz şifayı kaptık. O yüzden ses tonumuzda biraz değişiklik olabilir. Malum bundan aylar önce Reis benim, Mart bizimdir çıkışı ile Mehdi Kızılbaşbuğtürk makamından bir sesleniş olmuştu biliyorsunuz. Bu makamdan bir sesleniş idi. Biz bunu gündem yaptık, chatlerde yazdık. Reis benim, Mart bizimdir gibisinden Mehdi Kızılbaşbuğtürk makamından bu seslenişi gerçekleştirdik. Ve henüz ortada hiçbir şey yoktu ve gündem hızlandı ve dönüp dolaşıp Mart ayında bu noktaya geldi. <clears throat> Ve biz aylar öncesinden burada haklı çıkmış olduk. Yani Alevi toplumunun tutunduğu bütün dallar elinde kalmasıyla, İmamoğlu'na olan umudun sona ermesiyle bir nevi ve karşı tarafın olağanüstü mücadelesi, saldırısıyla diyelim bir şekilde Alevi toplumunun uyanışına doğru bu iş gitmektedir. Yani Aleviler zahiri Mehdilerle teselli bulurken batını Mehdi'ye ulaşması gerekirken bundan habersiz bir şekilde kul daralmayınca Hızır yetişmez misali kendi durumunu arz etmekte ve Mehdi'siyle buluşma noktasında bize göre tersinden bile olsa ilerlemektedir. Yani biz <clears throat> İmamoğlu'nun zaten Şeyh Bedrettin'in 2. Mahmut türbesinin yanından alınıp türbesinin yapılmamasından samimi olmadığını biz şahsen kutsal davamız açısından, Alevi Bektaşi Kızılbaş davası açısından, Dört Kapı Kırk Makam Sultanlığı davası açısından samimiyet göremiyorduk. Daha doğrusu o basiret, feraset ve cesareti kendilerinde göremiyorduk. Bir sürü chatlerde yazıyorduk. İBB TV'de uyarılarda bulunduk. Hiçbir şekilde bizim uyarılarımız dikkate alınmadığı için A9 TV gibi, Adnan Oktar Hareketi gibi, efendime söyleyeyim, VAV gibi bizi hiçe saydıkları gibi Allah onların akıbetini biliyorsunuz belirlemiştir. Bizi kim hiçe sayıyorsa, bizi kale almıyorsa Allah da onları takdir ettiği noktaya götürüyor. Ona göre musallat ediyor bazı insanları veya farklı ekolde varlıklar.
Biz hep uyarıyoruz, söylüyoruz. Uyarılarımız dikkate alınmıyor. Ondan sonra birilerinin başına bir şeyler geliyor. O zaman bizim söylediklerimizi hatırlatacak kimse olmadığı için, o basiret, feraset ve cesarette kimse olmadığı için şu anda sosyal medyada biz mecburen bunları tekrar güncellemek zorunda kalıyoruz. Bu bizim için zevktir. Yaşanan olayların bizim söylediğimiz noktada, bizim haber verdiğimiz noktada gelişmesi bizim için mucize ve keramettir. Geçmişte de olduğu gibi daha 2024'te 24 Eylül öncesi Rabbimizden bir mucize bekliyorduk. Nitekim bir Bektaşi devleti müjdesi geldi Arnavutluk'tan, biliyorsunuz Edi Rama Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden tam 22 Eylül'de seslenişle 24 Eylül'e yansıyacak şekilde bize beklediğimiz mucize gerçekleşmiş oldu. Orta Doğu şartlarındaki, İran ve Türkiye şartlarındaki Mehdi stratejimiz tersine dönüp batıya yönelmiş oldu. Dolayısıyla Türkiye ekseninde Hatay mı, Arnavutluk mu diye bir takıntımız oldu biliyorsunuz. Mart ayı çerçevesinde neredeyse Hatay'a yönelecektik ki tekrar Arnavutluğa yöneldik. Fakat bu sefer Arnavutluğa yöneldiğimiz noktada büyük bir dernekle buluşacaktık. Rumeli Bektaşi Balkanlar Cemiyeti'nden 351 derneğin buluştuğu bir dernekle buluşacaktık. Fakat bir türlü nasip olmadı, buluşamadık. Bayram sonrasına bırakıldığı için, yani Mart'ın sonuna bırakıldığı için. Şimdi de sanki Türkiye'deki gelişen olaylar tekrar bizi Türkiye'de kalabilme durumuna mahkum ediyor. Arnavutluk ikinci plana düşüyor. Tabii ki bizim acelemiz yok. İlla ki Arnavutluk'ta Bektaşi Devleti kurulduğu zaman biz üstümüze düşeni yapacağız. İlla ki yapacağız. Türkiye henüz buna hazır değil. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve onun yardımcısı Devlet Bahçeli bu konunun henüz farkında değil bence. AKP ve MHP şu anda bence Bektaşi Devleti konusunda taraf olmalıdır. Kendini belli etmelidir. Çünkü bu konu daha sonra bazılarının yanlış hesapları yüzünden başını ağrıtabilir. Çünkü bu Allah'ın bir mucizesi ve kerametidir. Bektaşi Devleti'nin kurulması demek, dört kapı 40 makam sultanlığı açısından Mehdi Kızılbaşbuğ Türk'ün zuhur etmesi demektir. Şah İsmail'in müjdelediği gibi bu işi ben başaramadım ama benden sonra gelecek olan Mehdi Kızılbaşbuğtürk bunu başaracaktır demiştir. Nitekim oraya gidiyor. Balkanlarda oluşacak hareketlilikle birlikte Kafkasya ve Orta Doğu'da canlanacak hadiselerle birlikte Mehdi'nin zuhuru Arnavutluk'ta, Tiran'da Bektaşi Devleti adı altında gerçekleşecektir. Nitekim Cafer-i Sadık'ın Mehdi'nin bir devleti olacak müjdesi İran İslam Cumhuriyeti olmadığını, bu devletin bize göre en uygun şekliyle dört kapı 40 makam sultanlığıyla Bektaşi devleti olması gerektiğini algıladık. Edi Rama da bunu zaten telaffuz etti. Bu devletin polisi, hakimi, ordusu, sınırları olmayacak demiştir. Nitekim Cafer-i Sadık da Mehdi devletini tarif ederken öyle bir devlet kuracak ki hiçbir kimse çıkıp da biz de böyle bir devlet kurabilirdik diyemeyecekler. Nitekim Edi Rama'nın tarif ettiği ölçü dünya ölçeğinde hoşgörü merkezi açısından Bektaşi Devleti'nin tam tarifine Cafer-i Sadık'ın haber verdiği şekilde uygun düşmektedir. Nitekim Kur'an ve Ehl-i Beyt esasında manayı marifet sırrı hakikatte dünyanın kaderi açısından, Kur'an'ın kronolojisi açısından laik ve demokratik bir sistemi barındırıyor zaten. Yani Alevi Bektaşilik bu noktada tam Kur'an ve Ehl-i Beyt merkezli laik ve demokratik bir sistemi ortaya koymaktadır. Aksini düşünmek mümkün değil. Öyle bir sistem olmamış olsaydı Kur'an ve Ehl-i Beyt nezdinde Emeviler iktidar olamazdı. Nitekim bu laik ve demokratik sistem sayesinde nasıl ki İslam ölçeğinde Muaviye iktidar olabiliyorsa, Cumhuriyet ölçeğinde de biliyorsunuz AK Parti iktidar olabilmiş, hatta sarayını kurabilmiştir Sayın Erdoğan ve bu noktaya kadar gelebilmiştir. Yani bu rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün de haber verdiği gibi İslam'ın ve Cumhuriyet'in kaderi aynı, evet aynıdır. Peygamberimizden sonra 30 yıllık halifelik vardır. 1920'de Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra da biliyorsunuz 30 yıl sonra Menderes hükümetleri gelmiştir. Nasıl ki orada 30 yıl Raşid halifelikten sonra ısırıcı meliklik yerini almışsa 1920'den 30 yıl sonra 1950'de Mendereslerle yine o zihniyete yakın zihniyet ki başını Necip Fazıl'ın çektiği bir Emevi zihniyet, ideoloji Kemalizme karşı yerini almıştır. Yani bunlar tesadüf değildir. Peygamberimiz mesela diyor ki fitne çıktığı yere geri döner. Evet, Süfyani halifelik Şam'da çıkmış, Şam'a sonunda geri dönmüştür. Muaviye ile başlamış hilafet saltanat ve Vahdettin'le Şam'da son bulmuştur. Bu da Peygamberimizin hadis mucizesidir. Fitne çıktığı yere geri döner. Nitekim hilafet, saltanatçı hilafet Şam'da çıkmış. En son halife Vahdettin Şam'da biliyorsunuz vefat etmiştir. Bunlar tesadüf değil. Şam, Şeytanı Muaviye 666 şifresiyle biz zaten bunu da haber veriyoruz. Bakara 18, 666, 3 maymunlar, Onlar kör, sağır, dilsizdir diyor biliyorsunuz ayette. Bunlar 666 şifresiyle şeytan, deccal, Süfyan koalisyonu temsil ediyor. Nitekim Şah İsmail'in zuhuruyla bu şeytan, deccal, Süfyan koalisyonu hareketi Muaviye'den sonra tekrar hareketlenmiş ve dikkat edin, İspanya'da Endülüs Emevi Devleti döneminde Kral 1492'de Yahudi ve Müslümanlara baskı yaparken Osmanlı Devleti Yahudilere sahip çıkmış, Selanik'e almıştır. Selanik'te büyüyen Yahudi topluluğu siyasi güç en sonunda biliyorsunuz İsrail'i kurmuştur. Oysa ki ne Allah ve Resulü'nün ne dört Raşid halifenin hesabında, kitabında hiçbir zaman Yahudi ve Hristiyanları dost edinen bir politika, bir süreç söz konusu değilken Osmanlı bu süreci Selanik'te başlatmış ve daha sonra Sabatay Sevi olaylarıyla birlikte içimize bu fitne ve fesatı sokmuş, kendi başımıza bir bela oluşturmuştur. Milleti sadıka diye Ermenileri kendisine dost edinmiş, öbür taraftan Selanik'teki Yahudileri dost edinmiş. Onları dost edinmeyin denmesine rağmen ayetlerde Yahudi ve Hristiyanlar, Ermeniler dost edinilmiş ve Şia'ya karşı diyelim, Alevilere karşı, Bektaşilere karşı bir hücum hareketi oluşturulmuştur. Bir taraftan Lazistan, Kürdistan, Ermenistan üçgeni içerisinde Osmanlı döneminde Alevistan'ı, Dersim bölgesini, Urumiye bölgesini yok etmeye çalışmışlardır. Aynı şeyi bugün Amerika ve İsrail yapmaktadır. Tesadüf değildir aynı şeyi yapıyor olmaları. Düşmanlıkta aynı yerde yer almaları tesadüf değil. Onun için biz şeytan, deccal, Süfyan koalisyonu diyoruz bu hareket için. O yüzden bütün bu gerçekler ortadayken, bütün bu gerçekler nüfus ederken Halk TV'nin, Tele1'in kör ve sağır olması, bu noktalarda basiret, ferasetten yoksun olması, Özgür Özel'le, İmamoğlu'yla bunları aşacaklarını zannediyorlar. Zahiri Mehdilerle Alevi toplumu teselli edilmeye çalışılıyor ama hak ve hakikatte Aleviler gerçek Mehdilerine doğru gidiyorlar. Farkında değiller. Mehdi Kızılbaşbuğ Türk'le buluşuncaya kadar bu süreç devam edecektir. Ve bu Mart'ın sonuna kadar, en nihayetinde 31 Mart'a kadar beklemeyi düşünüyoruz. En son kararı 31 Mart'ta vereceğiz. Zaten en baştan beri bizim durumumuzu Mart ayı belirleyecektir demiştik en başta. Daha sonra 15 Mart'a çekmiştik. Sonra 21 Mart'ı da araya koymuştuk.
Tabii ki bu Allah'ın bize ilham ettiği süreçtir. En doğrusunu Allah gaybı ancak yaratan bilir. Bir hata, kusur varsa o bizdendir zaten ve bir başarı, bir muzafferiyet varsa şüphesiz o Allah'tandır. Çünkü başarı Allah'tan gelir. Ancak sabredenler kazanır. Allah sabredenlerle beraberdir. Enfal 65, 66'yı buna örnek gösterebiliriz biliyorsunuz. Dolayısıyla yani taşlar yerine oturuyor. Herkes haddini biliyor. Durduğu yeri görüyor. Bir takım boykotlar başladı. Bunlar çok geç kalınmış şeyler aslında. Ama geç de olsa adalet adalettir. Çünkü en geç adalet Allah'ın adaletidir ki bunu asla ıskalayamayız. Allah en nihayetinde kıyameti kopartarak mahşer günü hesap göreceği için geç gelen adalet adalet değildir diyemeyiz. Allah'ın adaleti en geç gelen adalettir ama ebedi ve sonsuz cennet ve cehennemin halkını yerleştirecektir. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Her şey tersine dönecektir. Allah'ın izniyle biznillahü billah Allahu Ekber. Üçler, beşler, yediler, kırklar. La feta illa ali la seyfe illa zülfikar. Yani kafirler ve müşrikler hoşlanmasa da Allah nuru tamamlayacaktır. Yine biliyorsunuz Nisa 47 ile ilgili biliyorsunuz 47. Başkan Trump demiştik ve 47 %47 oy alan muhalifi bayan vardı biliyorsunuz. Hep 47 üzerinden gidiyordu. Ve nihayet F-47 diye savaş uçağı da yapmışlar. Yine Nisa 47 üzerinden bir takım bize işaretler sunuyor. Hamdolsun bunları bize Rabbimiz gösteriyor. F-47 adlı uçak da yapmışlar. Nisa 47'ye uyuyor. Nisa 47 nedir biliyorsunuz? Allah Yahudi ve Hristiyanları, ehli kitabı tehdit ediyor. Domuz ve maymun yapmakla Kur'an'a iman etmedikleri sürece domuz ve maymuna dönüştüreceğini söylüyor. Nitekim baştaki kişi domuza benziyor. Onu destekleyen kişi veya onun desteklediği kişi de bir maymuna benziyor. Ve dolayısıyla Allah birilerini aslında domuz ve maymuna çevirmiş ama kimsenin bundan haberi yok. Üç maymunları oynuyorlar. Nitekim 666 şifresiyle Bakara 18 üzerinden bir şifre oluşuyor. Bunu görebilenler görebilir. Şeytan, Deccal, Süfyan kapsamında bunlar birbirlerini kolluyorlar. Birbirlerini görmezlikten geliyorlar biliyorsunuz. 666 şifresi kapsamında onlar birbirlerinin <laughs> hesabını bölmezler. Onlar iç işlerine karışmazlar birbirlerini biliyorsunuz. O yüzden bu mesajlarımızı en dikkatli şekilde alıp not ediyorsunuz. Biliyorsunuz gelişen olayların net olarak ortaya koyuyoruz. Fark etmez. Yani biz bu şekilde de bunu anlatırız. İsim vermeden de bunu ima edebiliriz. İzahı olanın mizanı olur. İzahı olmayanın mizahı olur diyebiliriz bu noktada.
Yani din ve siyaset bilimi açısından bizim analizlerimiz 30 yıllık birikimimizle tam isabet gitmeye devam ediyor. Geçmişte de 2007'de göz altımızda terörle mücadeledeki arkadaşlarımız da bize hayranlıklarını itiraf etmişlerdi o dönemde ki altın vuruş yapıyorsun demişlerdi oradaki uzmanlar bize. O kadar hayran olmuşlar ki Antoloji.com'da 2 sene beni takip ettikleri için Allah'tan ki Alevi toplumu seni deli yerine koyuyorlar. Yoksa 300 kişi peşinden gelse inanarak vallahi biz bittik demişlerdir. Tabii bu onların esprisi. Biz buradan bir şey söylemiyoruz. Terörle mücadeledeki arkadaşlarımızın o günkü esprileriydi ve bana da gerçekten hayranlardı. Hatta onlardan bir tanesi yıllar sonra bana yine faydalı oldu. Yeni Bosna şubesinde. Çok daha detaylar var ama onlara girmeyeceğiz. Özel konular bunlar. O zamanki göz altımızla alakalı bir makalemiz vardı. Doğu Perinçek hakkında aleyhinde, İşçi Partisi aleyhinde bir makalemiz vardı. Onlar da formalite icabı İçişleri Bakanlığı'na şikayet etmişlerdi. Dolayısıyla bir operasyon yapılmış, evimize 5 sivil araçla gelinmiş. Operasyonla özel harekat bizi bir gün gözaltına almışlardı ama gittiğimizde çok değişik bir tabloyla karşılaştık. Bir hayran kitlemizle karşılaştık. Hepsiyle de çok güzel sohbet ettik. Hem de Ramazan ayıydı ve yine Ramazan'ın orucunu tutarken 15'iydi, Ramazan'ın 15'iydi o zaman. Ve oradaki o arkadaş ilginç bir şey söyledi. Dedi ki sen Salih Mirza Bey oğlundan daha sabırlı çıktın dedi. Niye dedim. Onu da buraya getirdik 1999'da. O da oruçluydu gelirken ama burada geldi orucunu açtı. Niye açtın dediğimiz zaman psikolojik baskı altındaysa bir Müslüman Cuma'yı da kılamaz, oruç da tutamaz demiş. Bu şekilde orucu terk etmiş. Ama ben terk etmemiştim. Onun için beni takdir etmişlerdi. Helal olsun demişlerdi. Sen orucu terk etmedin demişlerdi. Böyle bir anımız da var orada. Ve nitekim biliyorsunuz benzerlik şöyle. Bizim de bir Mehdi olayımız var Hür İslam Halk Hareketi kapsamında. Onlar da biliyorsunuz bir Mehdi olayı vardı. Salih Mirza Beyoğlu'nun Mehdi olduğuna iman ediyorlardı biliyorsunuz. Ve nitekim Osmanlı'nın 700. yılında 1999'da biliyorsunuz 1299'da Osmanlı'nın kuruluşunu esas aldığımız zaman tam 700. yılında 1999'da Mehdi zuhur edecek diye Salih Mirza Beyoğlu Mehdi olduğunu düşündükleri için bu istihbarat kapsamında operasyon yemişlerdi ve içeri alınmışlardı biliyorsunuz ve Mehdi zuhur edememişti. Tabi bu durumdan faydalanan Adnan Oktar, Ve diğer gruplarda bu boşluğu fırsat bilip Mehdiliğe soyundular biliyorsunuz. Bütün engeller kalktı zannettiler. FETÖ grupları da öyle vesaire. Ve sonuç olarak esasında hak ve hakikatte Mehdi Şii ve Sünni standartlarda değil, özellikle ifrat ve tefritçi olan Şii ve Sünni standartlarda değil, hak ve hakikat misyoneri olan dört kapı 40 makam nezdinde Nakşi ve Bektaşi Yesevilik yoldaşlığı kapsamında zuhur edecek olan bir büyük zattır. Dört halifeyi, Raşid halifeyi, daha doğrusu üç Raşid halifeyi ve 12 Mehdi imamları esas alacak ve Şah İsmail'in altın tahtına oturacak ki o altın taht biliyorsunuz Topkapı Sarayı'nda, o ne şekilde Mehdi'ye nasip olacak, Topkapı Sarayı'nda mı oturacak yoksa o taht alınıp Arnavutluğa mı götürülecek bilmiyoruz. En doğrusunu Allah gaybı ancak yaratan biliyor. Ve şu da var ki orada dört halifenin kılıcı var. Hazreti Davud'un kılıcı var biliyorsunuz. Ve biz Mehdi Kızılbaşbuğ Türk'ün hem Hazreti Ebu Bekir'in, hem Hazreti Ömer'in, hem Hazreti Osman'ın, hem Hazreti Ali'nin kılıçlarını bir şekilde kullanacağını düşünüyoruz. Ve Hazreti Davud'un kılıcını da kullanacağını düşünüyoruz. Ne gibi? Mesela işte Ebu Bekir düşmanlarına karşı Ebu Bekir'in, Ömer'in düşmanlarına karşı Ömer'in, Osman'ın düşmanlarına karşı Osman'ın ve Ali'nin düşmanlarına karşı Ali'nin kılıcını kısas üzerinde kullanabileceğini düşünüyoruz. Bu bilgi bir tek bize ait. Hiçbir grup bunu size anlatabilmiş değildir, anlatamaz. Çünkü cümle sırlar bize ayan, bize faş olduğu için bu basiret, feraset ve cesaretle Allah bu görevi bize vermiş. Bizden çıkar bu gerçekler. Bunları dile getiriyoruz. Burada sırları faş ediyoruz aslında bir bakıma. Hazreti Davud'un kılıcına gelince büyük ihtimalle Hazreti Mehdi'nin eliyle Allah Davud'un kılıcıyla birlikte belki Süfyan'ın başını alacaktır o kılıçla. Ümmetin deccalı olan Süfyan'ın başını alacaktır ya da bilmediğimiz bir noktada İsrail'de belki gerçekten bir deccal zuhur ederse o deccalın başını Hazreti Davud'un kılıcıyla alabileceğini düşünüyoruz. En doğrusunu Allah gaybı ancak yaratan bilir. Belki bu olay Roma'da da gerçekleşebilir. Ve nitekim Roma'nın fethi Hicri 1453'te gerçekleşebilir. En doğrusunu Allah gaybı ancak yaratan bilir. Yani söylediğimiz gibi Mehdi Kızılbaşbuğtürk makamından bize ilham olduğu şekilde Mart bizimdir, reis biziz demiştik ve bu minvalde birçok notlarımız vardı. Bunları tekrar güncelleyerek sizinle paylaşmak istedik. Kalın sağlıcakla, alasmadık arkadaşlar.